Yılında dedemler Türkiye'ye geldiğinde e, orada yaptıkları mesleği Türkiye'de devam ediyorlar. Dedem, babam, ben ve oğlum Cenk Yaşamkent'te şu anda o mesleği devam ettiriyor. İnşallah çok başarılı olur, çok çalışkan ve bizi biraz geçti gibi.
<laughs> Güzel.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Nereden? Göçmenlik nereden demiştin abi sen?
Biz Makedonya Üsküp, Kalkandelen, evet.
Üsküp'ten. Dede o zaman orada bu işi yapıyor.
Orada da orada da bu işi yapıyordu. Oradan tabii e, Türkiye sevdası olduğu için soy ismimiz de Vatansever.
Evet, oradan dolayı.
<laughs> Vatan için geldik.
Peki Ankara'da birçok dondurmacıyla da bir akrabalık var o zaman.
Tabii hepimiz akrabayız.
Bir amca, amca, amca çocukları.
Amca çocukları, e, diğer akrabalar hepimiz bu mesleği yapıyoruz.
Güzel, güzel.
En iyi şekilde uğraşıyoruz, en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Siz ikinci nesilsiniz. Üçüncü nesillere de aktarıyorsun.
Biz üçüncü nesil.
Üç, siz üçsünüz peki.
Biz üç, benim oğlan dört, beş de olabiliyor yani.
Dört aktarıyorsunuz. Dört.
<laughs>
İnşallah, inşallah. Onlar, Allah o günleri de göstersin. Ne diyelim.
Amin. Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.